Merhaba minik dostum. Şimdi birlikte harika bir boyama yolculuğuna çıkıyoruz. Parmağını ya da kalemini hazırla. Çünkü bu video senin renginle güzelleşecek. Ayıcık uyanmış ama hala biraz uykulu. Hadi şimdi yatağını, pijamalarını ve odasını renklendirelim. Ayıcık şimdi dişlerini fırçalıyor. Diş macunu ne renk olsun? Sen seç, sen boya. Ağaçlar, kuşlar ve çiçekler. Doğa ne renk olur biliyor musun? Haydi göster bakalım. Şimdi ayıcık ördeklerle göl kenarında. Gökyüzünü, suyu ve ördekleri istediğin gibi renklendir. Rengarenk balonlar gökyüzünde, ayıcık gökyüzünde neşe içinde, boyalarla gökyüzünü parlat. Ne harika işler çıkardın. Dilersen tekrar başa sar ve başka renklerle yeniden boya. Unutma, senin hayal gücün her şeyden daha renkli.